Seans ortasından herkese merhaba efendim. Bugün biraz şirket birleşme ve satın almalarını konuşacağız. Hem Türkiye'de hem de dünyada nedir son durum? 2023 nasıl geçti? Bugün bizlere Deloitte Türkiye Birleşme ve Satın Alma Hizmetleri Lideri Özlem Ulaş eşlik edecek. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. Geçen sene de bu zamanlar benzer tabii konuşmalar yapmıştık.
Evet.
Deloitte'un hazırlamış olduğu, sizlerin hazırlamış olduğu raporun detaylarında ilginç yansımalar görmüştük. Tabii bir pandemi sonrasında özellikle işte değişiklikleri konuşuyorduk ama 2023 biraz daha farklı bir temada geçmiş aslında. İsterseniz önce bir genel olarak değerlendirelim, nasıl bir 2023 görünümü var?
Tamam. Yine dünyadan başlayalım isterseniz. Çünkü Türkiye'de bu sene dünyaya paralel bir hareket yaptı. Benzer değişiklikleri gördük. Son 3 senedir globalde birleşme ve satın alma işlem hacminde adetsel olarak da bir küçülme görüyoruz. Pandemi sonrasında zirve yapmıştı. Yaklaşık 4.1 trilyon dolar civarında bir hacimden bahsediyorduk. Geçen sene 3 trilyon dolarlara indi. Bu sene 2.3 trilyon dolarlara indi. Yani dünyada %25'lik bir hacimde daralma oldu. İşlem adedi olarak bakarsak da herhalde son 10 senedir gördüğümüz en düşük işlem adedini gördük. Dünyayı konuşurken 39 bin adet işlem. Son 10 seneye baktığımızda hani hiç 30 binli seviyelerde bir şey görmüyoruz, adet görmüyoruz. Buna paralel,
Biraz doğaldır herhalde, değil mi? Yani sıkılaşmanın olduğu bir sene, yani tarihin en fazla hızlı daha doğrusu yapılan sıkılaşma döngüsü dolayısıyla bir miktar aslında yansıması da görülmüş.
evet. Evet, yani parasal sıkılaşmanın çok büyük etkisi var dediğiniz gibi. Artan enflasyon, işte resesyon beklentisi, jeopolitik tansiyonlar diyeyim. Bunların hepsi tabii bütün dünyadaki yatırımcı iştahını etkileyen faktörler. İster istemez Türkiye'ye de yansıyor. Türkiye'de faktör olarak bunlara ekleyebileceğim hani en önemli etmen işte Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketi, Haziran ayındaki seçimler, bunların hepsi yatırımcılarda biraz daha temkinli ilerleme, biraz daha bekle gör stratejisi uygulama refleksine yol açtı.
Seçim de vardı ve deprem tabii.
Türkiye'de baktığımızda geçen sene %30 bir hacim anlamında daralmayla kapattık. 2022 11,5 milyar dolar seviyesindeydi. 2023'ü 8 milyar dolar seviyesinde bir işlem hacmiyle kapattık. Adetsel olarak baktığımızda çok büyük bir değişiklik görmüyoruz. Son 3 senedir yaklaşık 400 adet işlem, bu sene de 403 adet işlem. Ama hacme tabii etkisi büyük oldu.
Tabii. Şimdi özellikle merak ediyoruz tabii hangi sektörler, hangi alanlar daha çok ilgi çekiciydi mesela şu anda geçmiş senelere kıyaslayınca büyük bir değişim var mı?
Evet.
Tabii böyle daralmanın yaşandığı dönemlerde özellikle de hani bizde içeride bir takım faktörler olduğu zaman işte deprem, seçim vesaire, Türk yatırımcıların iştahı biraz daha fazla kesiliyor. Biz yabancının aslında yabancı işlemlerinde çok fazla bir daralma olmadığını görüyoruz. Bu sene yine 8 milyarın içinde hani lokomotif olarak %60'tan fazla pay sahibi yabancı yatırımcılar olarak görünüyor. Adet olarak tabii ki her zaman Türkler daha ön planda. Yabancı işlemleri daha büyük olduğu için adet olarak daha az ama hacme daha büyük katkı sağlıyor. Geçen seneye göre yaklaşık aynı seviyelerde bir yabancı işlemi var. Yaklaşık 100 işlemle 5,2 milyar dolar seviyesinde bir yabancı işlemi var. Şey olarak çok değişik, yani bunun yabancının kompozisyonu anlamında çok fazla bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz yıldan yıla menşe olarak.
Yani menşe olarak söylüyorsunuz.
Bize yani Türkiye'ye en fazla yatırım yapan bölgesel olarak Avrupa bölgesi, kıta Avrupa'sı, İngiltere, Rusya'yı da içine alan Avrupa olarak konumlandırdığımız bölge.
Hı hı.
Avrupa'yı Kuzey Amerikalı yatırımcılar takip ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'yı katıyoruz Kuzey Amerika'nın içine. Kuzey Amerika ile çok hani bu sene yaklaşık Körfez bölgesi. Onu da Asya Pasifik yatırımcıları izliyor. Ama hani yüzde yabancı yatırımcının yaklaşık %50'si Avrupalı yatırımcı.
Yine aslında o ana tema değişmedi. Yani Avrupalı evet daha çok ön planda yine bizde diyelim.
Ana tema değişmedi.
Şimdi özellikle tabii Türklerin Türk firmalarıyla yine içeride olan birleşme ve satın almalar. Hangi tema var? Biraz orada çünkü hacimsel bir azalma görülüyor zaten. Ne söylenebilir?
Aslında yani sayısal olarak baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Finansal yatırımcı işlemleri, yani bizim içine girişim sermayesini ve melek yatırımcı dediğimiz grubu da içine katarak finansal yatırımcı işlemleri çok ağırlıkta diyebiliriz.
Hı hı.
Bunların büyük çoğunluğu özel sermaye fonları çok sınırlı. Finansal yatırımcı işlemlerinin yaklaşık %90'ı girişim sermayesi ve melek yatırımcı işlemleri. Bunların da büyük çoğunluğu zaten Türk yatırımcılar. Biliyorsunuz hani GSYF'ler aracılığıyla da çok fazla yatırım yapılıyor. Birçok büyük grup, birçok varlıklı aile girişim sermayesi fonları kurarak bunlar aracılığıyla yatırım yapmaya başladı. Hepsinin etkisini görüyoruz aslında. Türklerin kendi arasında yaptığı işlemlerin daha çok finansal bakış açısıyla yapılan daha küçük ve orta ölçekli işlemler olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, hangi alanlara yöneliyor peki?
En revaçta olan alan teknoloji, yani açık ara farkla teknoloji.
Ama teknolojide de bir ayrışma var galiba, değil mi? Yine böyle gaming sektörü gibi daha farklı alanlar.
Evet, yani onları ayrı, teknolojiden ayrı konuşuyorum. Aslında bizim teknoloji diye nitelendirdiğimiz yaklaşık işte 80 küsür tane işlem var.
Hı hı.
Oyun, gaming hemen onu izliyor 30 küsür tane işlemle. Bizim internet ve mobil hizmetler dediğimiz başka bir alan, teknolojiden biraz daha farklılaştırdığımız çok ön planda. Bu sene finansal teknoloji ya da fintech, işte ödeme teknolojileri, ödeme şirketleri, bunlarda olan işlemler çok ön plana çıktı. Ama hani bütün bunların yanında bir ana şeyi sağlayan kemik bir üretim sektöründe ve enerji sektöründe işlemler var. Bunlar özellikle orta hacimli işlemler ve işlem hacminin böyle önemli bir şeyini oluşturuyor, unsurunu oluşturuyor, önemli bir kısmını oluşturuyor.
Birkaç örnek verelim mi?
Üretim sektöründeki işlemlerde mesela Oyak Çimento işlemi, Tayvan Sement işlemi, Tatneft'in yapmış olduğu işlem.
Evet.
Bunlar ilk 10 işlem listesinde de var. Tatneft'in Aytemiz Akaryakıt'a yapmış olduğu yatırım, Volex'in Murat Kablo'ya yapmış olduğu yatırım.
Evet, o da çok konuşulmuştu.
Evet, Univar Kale Kimya işlemi. Bunların hepsi üretim sektöründeki aslında öne çıkan işlemler. Enerji de çok vardı dediğim gibi. Birkaç tane aslında BP ve Aytemiz, yani hani akaryakıt dağıtım işlemini bir kenara koyarsak orada da yenilenebilir enerji biraz daha hani sürdürülebilirlik kavramı çerçevesinde o ekosistemi besleyen konseptlere doğru yatırımlar ön plana çıktı diyebiliriz.
Evet, burada önümüzdeki dönemde yani 2024'de bir bakış açısı olarak çünkü özellikle aslında orayı da es geçmeyelim. Şöyle bir durum da vardı. İçeride özellikle finansman koşulları hani 2023'te görece hani iki ayrı dönem yaşadık.
Sıkılaştığı için evet.
Ve halka arzlar çok ön plandaydı. Orayı vurgulamadan geçmeyelim ve ciddi bir finansman da sağlandı. Bu sene tabii biraz daha farklı olabilir. Çünkü o koşullar zaten değişti, borsa dinamikleri. Ve tabii finansman bulmak da elbette zor olacak. Nasıl bir görünüm olabilir?
Evet. Yani 2003'te aslında belirttiğiniz gibi finansmana erişim zor olduğu için halka arz şirketleri bayağı rahatlattı. Yani SPK Başkanı'nın açıklaması Aralık itibariyle işte 54 şirket 79 milyar TL, yaklaşık 3,3 milyar dolar bir kaynak yarattı. Önemli bir rakam. İşlem hacmindeki küçülmeyi de biraz geçen seneye göre hani tamamlayan bir rakam. Biz 2024'te aslında dünyadaki belirsizliğin de biraz azalmasıyla beraber bizdeki ekonomi politikalarının sürdürülebilirliğinin görülmesi ve öngörülebilirliğin artması, her zaman söylediğimiz gibi, bunlarla beraber 2024'te biraz daha pozitif bir resim olacağını düşünüyoruz açıkçası. Yani negatif düşünmemizi gerektirecek böyle bir işaret ya da bir şeyimiz yok 2024'e ilişkin.
Ama pandemi sonrası özellikle tabii bir furya vardı. Onun biraz azaldığını belki özetleyebiliyoruz. Ama bundan sonrası için de daha çok zannediyorum sürdürülebilirlik alanları yine ön planda olacak.
Evet, yani yine enerji ön planda olacak. Türkiye'de imalat sektörü çok güçlü, özellikle ihracat ağırlıklı üretim yapan şirketlere çok ilgi olacak.
Hı hı.
Startuplarda gene teknoloji, internet, mobil hizmetler, işte oyun, buralarda çünkü artık kendi kendine yaşayan bir ekosistem oluştu. İlk yatırımlar yapıldı, bunların devam yatırımları olacak. Bu yatırımlardan çıkışlar olacak. Yani özetlediğimiz sektörlerde aslında faaliyete devam etme gereği de doğuran birçok unsur var.
Evet. Yurt dışında çok çarpıcı mesela örnekler var mı bu anlamda? Çok böyle dikkat çekici, birleşme satın alma anlamında, hani sektörel daha çok bir trend anlatan ya da böyle sürdürülebilirlik alanında çok dikkatinizi çeken mesela geçtiğimiz senelerde bu hiç böyle olmuyor dediğimiz bir detay var mı?
Yani bu seneye özgü bir şey olduğunu söyleyemem ama yurt dışında da her zaman finansal hizmetler sektörü, gayrimenkul sektörü, enerji sektörü, sağlık sektörü, bunlar en ilgi çeken, yatırımcılar tarafından ilgi çeken sektörler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çok hani bizimle karşılaştırdığımızda çok daha büyük hacimli işlemler oluyor.
Tabii.
Yani yanlış hatırlamıyorsam en büyük işlem 65 milyar dolar seviyesinde bir büyüklüğü var. 39 bin işlemden bahsediyoruz. Ama resim, sektörel anlamdaki resim, işte yatırımcının ilgi gösterdiği sektörler, alanlar çok da farklılaşmıyor.
Hı hı. Peki şimdi tabii hani yönetim tarafından da işte yatırım turları yapılıyor vesaire, böyle bakıldığı zaman bir körfez sermayesi ve enerji sektörü vurgusu yapılıyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemde böyle bir beklenti var mı? Yani özellikle hani şimdi dediniz ya işte aslında o birleşme ve satın almalarda ana tema değişmedi. Yani Avrupa ağırlıklı olarak daha çok işte satın almalar gerçekleşti diye.
Hı hı.
Var mı böyle bir değişim öngörüsü?
Aslında yok. Yani dönem dönem sizin söylediğiniz gibi bir körfez sermayesi işte ya da bazı dönemlerde Asya Pasifik bölgesi, bunlar öne çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama hakikaten yani trend olarak o Avrupa'nın baskınlığı, onu takip eden Amerika, Kuzey Amerika, sonrasında gelen işte Körfez bölgesi ve Asya Pasifik, bunlar çok fazla değişmiyor.
Hı hı.
Evet, biz geçmiş dönemlerde mega yatırımlar gördük. Körfez bölgesinden gelen çok ciddi özellikle finansal yatırımlar gördük.
Evet.
Şu dönem en azından 2023'te bunu görmedik. 2024'te de bu şekilde böyle farklı bir şey olacağına dair bir işaret görmüyoruz.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Özlem Ulaş geldiğiniz için ve raporun detaylarını paylaştığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi araştırma masamıza döneceğiz. Bloomberg HT araştırma analisti Burcu Kıratlı bizlerle olacak.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Burcu hoş geldin. Neler aktaracaksın bizlere?
BIST'ten bahsedeyim. İlk önce oradan başlayayım. Şimdi BIST'te böyle piyasa hafta başından beri aslında biraz da böyle dalgalı da bir seyir var. Dolar bazında bakıyorum ben endekse. Hemen dönüyorum grafiklerime, bana ne söylüyor size de göstereceğim. Şimdi ilk olarak şuradan başlamak istiyorum. Endeks bize aslında bu ikili tepe dediğimiz bir dönemde girmiş. Burası aynı zamanda TL bazında da dirençti fakat dolar bazında da direnç olmuştu ki 310 seviyesiydi. Ve buradan sonraki düşüş gerçekten dikkat çekiciydi ki bizi 250'lere kadar getirmiş oldu. Dolar bazında zirveden düşüş %20'yi aşmıştı. Yıl sonu kapatırken birazcık toplamıştık. Şimdi bunu neden gösteriyorum? Şimdi bu seviyelerde de buradaki tepe gibi bir miktar şuradaki hareketle birlikte eğer bu dönüş işaretini tamamlarsa 250 dolar seviyesine biz Borsa İstanbul hafta kapanış veya önümüzdeki hafta ile birlikte ki bu beklentiler ne olabilir ondan da bahsedelim. Bir yatırımcı toplantısı Mehmet Şimşek'in Amerika'da gerçekleştireceği 2-12 Ocak'taki Moody's toplantısı. Dolayısıyla bu beklentilerle aslında Borsa İstanbul buraları destek yapmaya çalışıyor ve dediğim gibi şuradakine benzer bir hareket yakalayabilir miyiz? Buradaki destek seviyeleri korunabilir mi diye bir taraftan da takip ettiğimizi söyleyebilirim sana Gözde. İkinci yılın başında en baktığım varlıklardan bir tanesi, şimdi yıl biterken bunu çok konuşmuştuk. Yıl başlarken de konuşuyoruz. Sebebi biraz da tutanaklar, dün akşama gidelim. Şimdi 10 yıllıkların yıl biterken olduğu seviye şu seviyedeydi ki bu aslında 2022'nin neredeyse başladığıyla bittiği yer aynı gibi olmuştu. Şimdi yılın başı itibariyle biz biraz daha böyle risk iştahının daha düşük olduğu bir evreye girmiş olduk. Böyle hem FED beklentisi, faiz indirim beklentileri biraz daha başka yönlere kaymış gibi oldu. Dolayısıyla 10 yıllıklarda bu birazcık artış var. Nereye doğru gidiyor? Dörtlü seviyelere doğru gidiyor. Şimdi dörtlü seviyelerin üzerine gitmesi biraz daha piyasayı, risk iştahını tedirgin edecek bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dün bu hareketi işte 3.95'lere kadar gitti. FED'den şunu bekledi piyasa, faiz indirimine dair net bir takvim ve ne kadar olacağı konusunda bir yorum bekledi aslında. Bunu bulamayınca buradaki hareketlenme dikkat çekici. Dördün üzerinde olması piyasayı yine rahatsız edecektir dediğim gibi. Aynı etkiyi ki endekslerde risk hisse senetleri tarafında da görmüş oluyoruz ki hatta onu emtiayı da ekleyeyim. Emtia tarafında da bu durumun baskı yarattığını söyleyebilirim. Emtia demişken son grafiğimi anlatıyorum. Bitcoin'in 45 bin dolar savaşı devam ediyor. Şu anda 43 binde. Çok fazla spekülasyon, hatta manipülasyon diyebileceğimiz işte haber akışları var. SEC'ten ona gelmeyecek, geliyor mu, ne zaman olacağı belli değil, öteleniyor mu, İşte Şubat'a mı kayacak, Mart'a mı gidecek gibi bir sürü bir sürü konuşuluyor. Hepimiz takip ediyoruz. Dolayısıyla buradaki ETF haberleriyle oynaklık oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şu anda 45 binde.
Daha önceki seviyelerini hatırlayacak olursak 68 bin 69 binlerdeydi. ETF haberleriyle burayı tekrar görür mü yoksa işte daha yukarı seviyeleri mi konuşuyor olacağız? Çok farklı skalada, range'de diyeyim, tahmin fiyat aralıkları görüyoruz, konuşuyoruz ama buradaki haber akışının tabii ne yönde ilerleyeceğini bilemiyoruz. En son SEC'in söylediği 10-12 Ocak tarihlerinde onay vereceğim yönündeydi. Bakalım önümüzdeki haftada bu kadar hızlı başlayan fiyat hareketinin önümüzdeki artık nihai haberini alacak mı? Onu da bir yandan takip edeceğimi söyleyebilirim.
Kesinlikle Burcu, takip edeceğiz. Çok teşekkürler.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, Türkiye'de seçimi, özellikle tabii başta depremi geride bıraktığımız bir seneydi 2023. Buna jeopolitik riskleri ekledik. Yok yoktu aslında gündemimizde. Dolayısıyla makro çerçevede de çok hareketli bir yıldı. Hem politikanın değiştiği hem de biliyorsunuz yeni para politikasıyla özellikle sıkılaşmanın konuşulduğu da bir yıl olmuştu 2023. Arkadaşlarımız sizler için derledi. Şimdi 2023 Almanağı'nı ekrana getireceğiz. Hoşçakalın.